Bugün, bugün sizin için e, el yapımı limonata yapacağım. Malzemelerimiz, malzemelerimiz bir tane dondurulmuş limon, dondurulmuş portakal ve normal limon. Önce limonu kesiyoruz.
E, bu kestiğimiz limon parçalarını şimdi blenderın içine atacağız. E, portakalı da kestik. Şimdi portakalı blenderın içine atıp e, e, şimdi limonu kesip suyunu sıkıp e, süzgecin içine dökeceğim. Şimdi dondurulmuş püre yap, dondurulmuş yaptığımız püreyi süzgeçten geçireceğiz. Şimdi kaşıkla içine serpeceğim. Şimdi bunu süzeceğim. E, süzdükten sonra içine su ilave edeceğiz ve e, limonatamız hazır olacak. Şimdi suyumuzu döküyoruz.
Ve içeceğimiz hazır. Afiyet olsun.
Önce sütümüzü kaynatmak için tenceremize koyuyoruz. Sütümüzü havalandırıp karıştırıyoruz. Sütümüzü soğuması için başka bir kaba koyacağız. Mayalanması için iki kaşık yoğurt sütümüzü ekleyeceğiz. Kapağını kapatıp saracağız. Yoğurdumuzun son hali.
Arkadaşlar bugün sizlerle muzlu süt yapacağız. Hadi yapım aşamalarına geçelim. Bir tane elimizde bir adet muz var. Soyuyoruz. Kenara koyuyoruz. Muzumuzu doğruyoruz. Kenara bırakıp sütümüzü alıp ölçülü kabımıza dolduruyoruz. Muzları içine atıyoruz. Ve blender'a koyuyoruz. Bardağımızın içine dolduruyoruz. Ve en sonunda afiyetle içmek kalıyor.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used To do. I just hope you
Merhabalar, ben bugün size ayran yapımını göstereceğim. İlk önce yoğurdumuzu ekliyoruz. Sonra biraz da tuz ekliyoruz. Ve suyu eklemeden önce çırpıyoruz. Şimdi de tekrar çırparken yavaşça suyumuzu da ekliyoruz. Ve bunu bardağımıza dökeceğiz. Böylece sağlıklı ayranımız hazır oluyor. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sağlıklı yiyecek olan cacığı yapacağım. İzninizle başlıyorum. İlk olarak malzemeleri sayarak başlamak istedim. Malzemelerimiz salatalık, sarımsak, nane, tuz, yoğurt ve sudan oluşuyor. Yapmaya ilk olarak salatalığı doğramakla başlıyoruz. Şimdi ise sıra göz kararı bir şekilde nanemizi koymakta. Naneyi bu şekilde içine dökebilirsiniz. Çok güzel. Şimdi ise son malzememiz olan tuzu göz kararı isteğe bağlı bir şekilde ekliyoruz. Bana bu kadar tuz yeterli. Çok fazla tuz olmasını istemiyorum. Şimdi son bir kez karıştıralım. Cacığımız hazır. Afiyet olsun.
Bugün sizlere kaşarlı omlet yapacağız. Ellerimi yıkadım, başlıyorum. Öncelikle size malzemeleri tanıtayım. Burada birazcık süt, bir tutam kaşar peyniri, üç tane yumurta ve bir kaşık tereyağı var. Şimdi başlıyorum. Yumurtayı öncelikle karıştıralım birazcık. Üstünden birazdan sütü dökeceğim. Şöyle patlatayım şunu. Şöyle sütü dökelim üstüne. Şimdi ocağımızın altını kısık ayarda açıyoruz. Şimdi içine tereyağımızı atıyoruz. Ee, şimdi ise yumurtamızı içine dökeceğiz.
Şimdi kaşarların üstüne döküyoruz. Şöyle bir yarı kısmına döküyorum. Ee, bir beş dakika bu bu şekilde duracak. Şimdi ellerimi tadına bakalım arkadaşlar. Önemli. Uy, çok güzel kaşar şimdi. Çok güzel.
Merhaba, ben altı C sınıfından Serra Doğan. Bugün sizlere Amasya salatasının nasıl yapıldığını anlatacağım. Adları: turp, mor lahana, dereotu, maydanoz, turşu, salatalık, domates, havuç, limon, taze soğan, marul, tere, roka ve fesleğen, tuz, sirke, zeytinyağı. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Şu an bu şekilde görünüyor. Son olarak bu şekilde görünüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sağlıklı bir salata yapacağım. Malzemelerimi gösteriyorum. Bir adet havuç ve bir adet salatalık yeterli. İlk önce havuç ve salatalıklarımızı yıkıyoruz. Bunlar. Şimdi bunu da salatamıza dökeceğiz. Burada da yağ, Limon ve tuz karışımı bir karışımım var. Şimdi ve salatamız hazır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte semizotu salatası yapacağız. Malzemelerimiz semizotu, tuz, mayonez, yoğurt, mısır ve sarımsaktan oluşuyor. Öncelikle semizotunu ayıklıyoruz. Semizotunu ayıkladıktan sonra bir süzgeç yardımıyla sudan geçiriyoruz. Süzme işlemimiz bittikten sonra semizotumuzu bir tabağa döküyoruz. Şimdi de malzemelerimizi ekliyoruz. Mısır. Şimdi önceden ocakta tereyağı ve pul biberi kızarttığımız hazır olan semizotu salatamızın üstüne döküyoruz. Semizotu salatamız hazır. Arzu eden üstüne ceviz de koyabilir. Afiyet olsun.
Bugün arkadaşımla portakal suyu yapacağız.
Bunun için bir meyve sıkacağı, portakal
Su bardağı ve limon gereklidir.
Portakal suyumuz hazır.
Merhaba arkadaşlar, bugün salata yapacağız. Sebzeleri yıkamaya başlayalım. İlk önce havucu şöyle Şimdi zeytinyağı dökeceğiz. Bitti.
Arkadaşımla birlikte meyve tabağı hazırlıyoruz sağlıklı beslenmek için.
Aferin size. Evet. Yağız, ne düşünüyorsun meyve yeme konusunda?
Yani meyveler çok sağlıklı. İçinde bir sürü vitaminler var. Ben her gün yiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Aferin sana. En çok hangi meyveyi seviyorsun?
Elma.
Elma.
Evet.
Evet, elma ile ilgili bizim bir sözümüz vardı.
Ee, an apple a day keeps doctor away.
İngilizcesini bile öğrendik diyorsunuz yani.
Evet.
Aferin size. Peki, bir de kime soralım? Aybars'a soralım. Aybars çok güzel elma yedi.
E, elmalar böyle içindeki vitaminler sayesinde, mesela örnek vereyim de C ve D vitaminlerini e, güneşten alıyoruz ama öğretmenim bunları yediğimiz için daha çok alıyoruz. Ben hep tüketmeye çalışıyorum. En sevdiğim meyve mandalina.
Mandalina'yı çok seviyorsun. Evet. Meyvelerin hepsi aslında çok güzel. Evet. Başka fikri olan var mı? Egeciğim.
Meyveler çok güzel. Ben de her gün tüketmeye çalışıyorum ve her gün tüketiyorum. En sevdiğim meyve elma ve çok seviyorum yani. Severek yiyorum bütün meyveleri.
Böyle okulda da yesek ne güzel olur değil mi elmaları?
Evet, çok güzel olur.
Evet. Teşekkür ederim. Hadi o zaman ne yapalım? Elmalarımızı afiyetle yiyelim.